Eyler haberin oldu. Süleyman Aga'nın karısı sundurmadan bakıyor. Süleyman Aga'nın karısı sundurmadan bakıyor. Süleyman Aga ona altı patlar atıyor. Süleyman Aga ona altı patlar atıyor.
Abim be, ben senin az önce mahalle muhtarıyım dedim.
Evet.
Röportaj yaptık ama onun için çağırdım seni tekrar.
Teşekkür ediyorum.
Şöyle bize tekerleme, yuvarlama ne varsa bir anılar falan, beldemizle ilgili olsun, geçmişte olsun, hatırladıklarını bir anlatır mısın?
Tabii. Tabii, tabii. Teşekkür ediyorum önce bana söz verdiğiniz için. Şuradan e, altmış veya yetmiş yıl evvel canlı olarak köyümüzde yaşanan bir olay aklıma geldi. Bu da tabii babalarımızdan duyduğumuz için, biz de belleğe yer, yerleştirdiğimiz için diğer arkadaşlara boş zamanlarda anlatmış bulunuyoruz. Onlar da dinliyor. Demek anlatmasını bildiğimiz için dinliyorlar. Ee, size de anlatmaktan mutluluk duyacağım tabii. Şimdi eskiden biliyorsunuz e, urafalarla korkuturlardı çocukları, şunu yapma, bunu yapma, bunu etme. Yine köyümüzde eskiden e, balıkçılıkla uğraşan birkaç tane yaşlı abiler vardı. Doğal derelerin olduğu zaman, balıkların bol olduğu zaman, atıkların olmadığı zaman. E, tabi lasa dediğimiz söğütten yapılan, çağlayana şey yapan bir e, balık tuzağı. Bu balık tuzağında tabi bunu yapan e, yaşlı amca gidiyor. Umuyor ki akşamdan e, Lasa'da sabahleyin balık bulacağını. Meğersem köyün uyanık gençleri, rahmete kaldı babam, hepsi rahmete kaldılar. Hepsini rahmetle anıyorum. Şimdi bunlar gidiyormuş, balıkları sabahın erken saatlerinde topluyorlarmış. Fakat e, yaşlı amca demiş ki ya bu çocukları bir gözdağı verelim biz. Bunlar bizim balıkları yi- yiyorlar yani, açık açığa yiyorlar yani.
Erken kalkan yol alır gibi mi oluyor?
Evet.
Yani gençler erken kalkıyor, baba biraz geç gidiyor, balıkları gençler götürüyor.
Evet, evet. Tabii. E ne yapalım demişler. Ya demişler bir kırık davul var. Ona bir deri uyduralım. Köyümüzün yine yaşlılarından rahmetle andı, andığımız e, berberlikle uğraşan Abdüllatif diye şişman okkalı bir amca vardı. Onu da biliyoruz. Demişler sana da bir gayda vereceğiz.
İşte orman tarafından salınacağız. Ne, ne olacağız biz? İşte cinli alametleri dediğimiz bunları ürküteceğiz. Balıkları ondan sonra yeriz inşallah. Fakat orman dibinden çekilmiş bunlar tabi. Ara sıra ih o ih o çeşitli seslerle davul sesi, sipsi sesi, gayda sesi filan. E tabi sesler yaklaştıkça bizim gençlere demişler ya bu dinliyor musunuz? Bak cinli alametleri geliyor üzerimize doğru. Hiç olmazsa güvenli bir yere saklanalım. Bak üstümüze geliyorlar. Uyanık bir tanesi demiş ki bir de dolma silahı var, ağızdan dolma çaputla. Demiş ya burada bir tane nadas var. Eskiden kısır nadas bırakılırdı gübre olayları olmadığından dolayı bir yaz dinlenir nadas, seneye daha verimli olur. Demişler ya bu nadas e, tiken gibi perilerin ayaklarını kakar. Onlar giremez oraya. Gidelim onun ortasına yatalım. Onlar gelir. Görmez bizi gider. Fakat geliyorlar.
Cin ordusu gelir geçer demişler.
Tabii. Ya, ayakları yalın ayak, çıplak bacak olduğu için tiken gibi kakarmış ayaklarını. Şimdi inanışa göre tabii. E tabi bunlar beş altı genç sinmişler oraya. Fakat yaşlılar biliyor ya, demişler bak bu uyanıklar tarlanın ortasındadır. Bir hızlanalım şeye. Biri demiş ya bunlar, bunların içinde topal piri de var. Ayakkabılı mı bunlar? Bak girdiler nadasa. E, tabii öbürü demiş ki ya demiş ben atacağım.
Şaldır şuldur he.
Silahla atacağım demiş. Sen ne yapıyorsun demiş ya. Atarsak çarpılırız. Demiş hiç takadım kalmadı, ne olursak olalım. O karambala patlatıyor mu? Tabii biraz uzak olduğuna e, delikli demir çıktı. Mertlik bozuldu. Bu sefer ilişmiş birkaç saçma bunlara. Bunlar yandım anacığım kaçan atmış kendini dere içine. Fakat bizim Latif Aga da e, büyük olduğundan dolayı gayde çıkaramamış tabii. O nereye atsın kendini? Göğüsü üstüne atınca gaydede bir ses vıy çıkarıyor. Demişler anacığım ana piri vuruldu, şimdi yandık, kaçın gidelim buradan. Ha, ha, diyeceğim ilk iki il, il, ilk hikaye, hikayemizden ana piri vuruldu, anaç piri vuruldu, şimdi çarpılırız, kaçın gidelim arkadaşlar.
Yani neye vurulmuş ney? Anaç vuruldu yani. Gençler ondan sonra kaçıyorlar.
Tabii acı bir ses feryat duyuluyor tabii gaydenin sesinden, vıy acı bir ses. Eyvah ana piri vuruldu, şimdi yandık, kaçalım buradan.